Herkese merhabalar. Dizi Günlüğü kanalımıza hoş geldiniz. Baht Oyunu dizisinin sevilen oyuncusu Aytaç Şaşmaz'ın dün doğum günüydü. Aytaç Şaşmaz'ın rol aldığı arkadaşı CEMRE'den Aytaç Şaşmaz'a doğum günü sürprizi geldi. Cemre Baysel Aytaç Şaşmaz'ın doğum günü şu notlarla kutladı. İyi ki doğdun, iyi ki varsın dünyanın en güzel kalpli insanı. Aytaç'tan da hemen yanıt geldi. Sensin dünyanın en güzel kalpli insanı notunu düştü.